Geliyor baba.
Bizi ezme ya.
Geliyor, geliyor.
Eyvah, bizi ezersen.
Çok az kaldı gelmeme.
Çok mu az kaldı? Eyvah eyvah.
Gelmeme.
Mustafa bizi ezecek.
Ezdim.
Mustafa bizi ezecek bir inek ya, traktörle.
Ezdim seni.
Bizi traktörle ezme ya Mustafa. Mustafa bizi mö mö. Bizi traktörle ezme ya Mustafa. Hoppa.
İnekleri de ezmeye geliyor.
Yeminizi ben veririm ulan. Karnınızı ben doyururum. Mü. Erkekmiş bunlar ya. Bunlar süt vermez ya. Erkek danalar süt vermez.
Baba gerçekten de.
Dişi inekler süt verir.
Baba gerçekten.
Önemli bilgi, kaydedin. He canım.
Gerçekten mi erkek?
Bunun biri erkek, biri dişi. Bunu yapan iki kişi.
Hangisi erkek peki?
Hangisi? Hangisi? Siyah beyaz olan erkek.
Ben de siyah beyaz benim. Oradaki de. Oradaki de Seyit abi.
<laughs> Siyah beyaz senin, tamam, diğeri Seyda'nın. Yani Seyda değil. Ceyda. Sen ne taraftan bindin ona?
Bu taraf.
Aferin. Öteki taraf yağlı, oradan binme. Her şey bitermiş zamanla, içimde kalmasın söyle bilelim.
Yeri var. Yeri var. Ayak basma yeri var. Burada. Ondan oradan değil.
Mö, ö, ö, ö.
Erkek yaptım.
Sen bunları biliyor musun inekleri? Oo, ineklerin altını temizlememiz lazım artık ya.
Evet. Evet. Kurbanda ne zaman bunlar kesilir?
Bunlar kurbanda kesilecek.
Kurbanda mı?
He.
Aa, kurbanda mı kesilmek için ayırdınız bunu?
Hayır, kavga etme tosuncuklar.
Benim sevdiğim ineğimi sana demiştim bak. Benim ineğimi kestirmeyin demiştim.
Evet.
Baba. Baba ya. Şu inek nereye gitti? Baba hasta olan inek nasıldı?
Ha, öksüren inek değil mi?
Ha?
Çok güzeldi.
Ha? Onu çok seviyordum ben, değil mi?
Evet.
Çok seviyordum onu, değil mi?
Sen onu çok seviyordun, evet.
Ama başka inek alacağız mı biz? Bu inekler bitinse başka inek alacağız mı buraya?
Başka inek alırız oğlum.
Ne?
Başka inek alırız tabi.
Ha, benim inekler beni sevdirtmezse. Aa, buzağlı inek alalım mı?
Buzağlı inek alalım.
Olur. Buzağlı ineği çok seviyorum.
Buzağı ne demek?
Buzağı ineklerin yavrusu demek.
Buzağı ineklerin yavrusu demek. Aferin sana. İneklerin yavrusuna buzağı denir. Yazın bunu.
Çiş yapıyor.
Önemli bilgi. Çiş yapıyor. Evet.
Çişini yap. Bak geliyor.
Nerede?
Aa, ben çişimi yapıyorum şuna bak. Ben çişimi yaptım.
Sen mi yaptın çişini?
Evet. Çünkü ya baba sana
Onu getirme. Götür onu çabuk, inek yerse onu hasta olur.
hasta mı olur?
Abi inek ip yerse midesi bağlanır.
Bağlanır mı?
İleri götür, ileri.
Tamam. Tam şuraya bir yer. Yandı. Benim ineğim mi ya?
Yaklaş şunu sev bir.
Ya baba ya ben yoruldum ki.
Be yoruldu bu.
Ha, biraz da sıkıldım.
Ya yorulan insan skuter'ı. Sen skuturu burada bırakmışsın ya.
Ha? Çünkü inek video çekerken sürüyorum demiştim. Baba ya ben nereye oturacağım? Şuraya kucağına mı oturacağım?
Hı?
Kucağına oturacağım.
Gidiyorum ama.
Aa, video izleyeceğim. İnek. İnek ne yapıyor bu?
<laughs> Ne yapıyormuş şu inek?
İnek. Boynuzları da tam göremiyorum da ben. İki ineği de. Heh. Benim ineğim bir, senin ineğin sıfır.
<laughs>
Yani artı. Çarpı yani seninki.
Benim bir çarpı seninki artı mı?
Hayır, benimki bir, seninki sıfır.
Hadi ya, ben kaybettim o zaman.
Evet ama daha 4 tane yaparsan birisi kilitli. Güneş mi seçtin sen?
He. He.
Güneşi mi seçtin orada?
Hı, aydınlık olsun diye.
Ne?
İnek. İnek. Nereye çıktın sen? İnek al.
Dur hayır elleme. Bak şimdi. Bak şimdi nasıl yemeyecek şimdi.
Ben göremiyorum ki.
İkisini de göreceğiz şimdi.
Ne yapacaklar? Ne yapıyorlar bunlar? Gerçek hayatımı görüyorlar. Pırtıkalar.
Gerçek hayatı.
Pırtıkolar.
Bunlar hayatını yaşıyor mu inekler?
Pırtık. Pırtık yazıyorlar.
Nasıl bir yaşamakmış?
Ha, yani uçar.
Kulağını koparıyor bir şöyle kulağını.
Baba sakın.
Isırıyor kulağı.
Baba kapanacak. Kapanacak. Aa, güneşe basmıyorsun ama.
Güneşe basınca aydınlık oluyor.
Aa, kilide.
Değil mi? Kilit de basınca güneş gider.
Güneş mi gider?
Bak şu an aydınlık görünmüyor mu?
Ay, görene ay.
İşte gidiyoruz.
Ben öndeyim.
Tamam. Al skuterını.
Alayım nereye?
Hı?
Nereye?
Hı?
Nereye?
Hı?
Nereye?
<laughs>
Nereye?
Evet. Görüşürüz arkadaşlar de.
Sıkıntına. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Videomuz bitmek üzere de.
Videomuz beklemek üzere.
Kanalımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın de.
Kanalımızı beklemeyi unutmayın.
Beğenmekle like atmak aynı şey.
<laughs>
Kanalımıza like atar mısınız? Beğeni yapar mısınız arkadaşlar?
Ulla boşyala.
Kanalımızı takip eder misiniz?
Ulla başyala kız.
Aa, desene bir kanalımızı takip eder misiniz? Ha, inekler üzülüyor de. <coughs> Oh. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi gidelim. Baba bir videolara bak.